Ahmet Aktunç eşiyle anlaşamadığı için boşanmaya kalkmıştı. Bunun üzerine de eşi de çocukları alıp evi terk etmiş, bir daha da ona göstermemişti. İşte o baba sonunda çocuklarına kavuştu.
Kapıyı biri tak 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 vuruyor. Benim amcamla dedi. Konuşuyorlar bak çocuklar aldığın an öbür taraftan pırr.
Önce eşinin ihanetiyle sarsıldı,
İsminde birini tanıyor mu? Herhangi bir Hüseyin Bey'le beraber kaldınız mı sonrasında?
Ee, hiç kalmadık Esra Hanım.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Rica ediyorum. Tamam.
Gerçekten yalan söylüyor. Bak sen gerçekten yalan söylüyorsun.
Can diye bir e, senin e,
sonra da çocuklarının kaçırılmasıyla.
Çocuklarımı istiyorum, artık dayanamıyorum.
Ahmet Aktunç yıllardır aynı yastığa baş koyduğu karısının çocuklarını kaçırdığı iddiasıyla Esra Erol'da programına katılmıştı.
bir Kasım'da boşanma aşamasında olduğum eşim iki çocuğumu kaçırdı iddiasıyla programa gelmişti.
Acılı babanın feryadını duyan Esra Erol, Ahmet Aktunç'a beklediği o güzel haberi verdi.
Artık dayanamıyorsun.
Dayanamıyorum. Gerçekten dayanamıyorum bak. Vallahi dayanamıyorum.
Ama dayan, çünkü çocuklarını buldum. Çocukların şu anda Kayseri'de.
Bura Kayseri'nin köyüsü mü?
Sürekli çocuklardan birini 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 parka götürüyormuşsun. Sürekli parkta vakit geçiriyormuşsun. O parkta da Hüseyin Başkurt diye biriyle buluşuyorsun.
alakası yok.
Ortaya atılan ihanet iddiası üzerine tansiyon yükseldi.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Rica ediyorum. Tamam.
Gerçekten yalan söylüyor. Bak sen gerçekten yalan söylüyorsun.
Can diye bir e, senin e,
Ya yalan söylüyorsun. Vallahi billahi yalan.
susar mısın Ahmet Bey?
He, Ahmet Bey oldu. Hiçbir Ahmet Bey değildi.
Ahmet Bey lütfen rica ediyorum.
Ne zaman Ahmet Bey ettin beni?
Ya çok komiksin gerçekten. Bir dakika susar mısın? Ben e, kapçılık yaptığımda parayı Esra.
Nefes alıyor kız, nefes alıyor.
Çok komik gerçekten.
Ya yalan söylüyordu.
Benim eşim beni karnımda oğluma tekme vurdu düşsün olsun diye.
Peki. Sakin olsun Meryem.
Ana! Vallahi de yalan söylüyor. Söylüyor.
Bebek olsun ya.
Ağla ağla.
Birbirlerini suçlayan Aktunç çifti daha sonra da stüdyoda yüzleşti.
Çocuklarımla huzurlu bir yuva istiyorum.
Niye ben yuva istemiyor mu? Beni bir buçuk yıldır dalga geçtin, benle yaptığın şeyi ben yuva istemiyor mu?
Sen yuva isteseydin beni dövmezdin.
Ne zaman dövdüm ben seni?
Her zaman dövdün.
Bak sen yalan söylüyorsun.
Altı yıldır ben her zaman dayak attın bana.
Yemin olsun ki bak sen yalan söylüyorsun. Sen bu adama tanıştıktan sonra sen bu işi daha götürdün.
Sakin olun.
Ahmet Aktunç eşiyle anlaşamasa da asıl amacına ulaşmayı başardı ve çocuklarına kavuştu.
Şimdi çocuklar geliyorlar, sessizlik. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsunuz. on bir Kasım'dan beri kayıp olan çocuklarını da bulduk. Ahmet çocuklarıyla kavuşacak.
Romantike bak vay.
Kurban olurum ben sana.
Romantizme bak, helal olsun. Sanki bir ay gö- bir yıl görmedim.
Kurban olurum.
He?
Gö- gören de bir yıl görmedi zannedecek.